Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda birinci dokunulmazlık oyunu kimin kazandığını hemen size şimdi bir videomuz var. Videomuzu açarak bakalım kim birinci dokunulmazlık kazandığını hemen bakalım.
Bu olmadı. Sema kazanacak mı? Sevgi yakalayacak mı? Sevgi ikinci yakaladı. Ya tamam ya devam. Sema attı. Sema kazandı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son sayıyla değil. Şimdi arkadaşlar şunu açacağız hemen.
Dokunulmazlık
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Batuhan'ın sayısıyla dokunulmazlığı kazanan mavi takım oldu. Kaybeden kırmızı takım oldu arkadaşlar. Mavi takımı tebrik ediyoruz. Kırmızı takım geçmiş olsun diliyoruz. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.